Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben e, Toca Life Naz. Eskiden tanıdığınız üzere Toca Diana, yani Toca Life Diana. Ama şu an ismimi değiştirdiğim için Toca Life Naz diyoruz. Artık alışsanız iyi olur. H P T S adresimde zaten Diana Toca yazıyor da. Gerçi. Neyse. Ee, bakın yeni evim. Göstereyim. Güzel olmuş mu? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki Diana, yani Naz, sen bu evreye nasıl geldin? Arkadaşlar ben çekimler arasındayken çok şeyler oldu. Çok şeyler yaşandı. Biz Mark'la ayrıldık. Mark'la ayrıldık ve televizyonu da kapatayım ya. Kimse izlemiyor, bir dakika. Biz Mark'la ayrıldık arkadaşlar. Ben hamileyken hamile sürecimde düşük tehlikem vardı. Ee, düşük tehlikem vardı. Ama hatta hastanede yattım. Mark bir kere bile yanıma gelmedi. Onun karnındaki çocukları taşımama rağmen. Geldi bana arkadaşlar. Ber- Berke'ye geldi, yardım oldu bana. Gerçekten Berke'nin bu yaptıklarını unutmayacağım. Evliyim onunla hatta şu anda. Evlilik hikayemizi anlatmak için bir dizi veya bir film çekeceğim. Büyük ihtimal film olacak. İzlemek isterseniz tabii. Nasıl tanıştık, nasıl evlendik. Bu arada çocuklarımı göstereyim size. Bekleyin. Arkadaşlar çocuklarım iki yaşındalar. Merhaba. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Evet, ismi Bel, Lara Bel. Ama biz daha çok Lara'yı kullanıyoruz. Biz daha çok Lara ismini kullanıyoruz değil mi? Evet, Lara daha güzel. Tamam Lara'cığım. Bu da Mert Berkan. Mert de Mert ismini kullanıyor yani. Berkan'ı çok kullanmıyor. Kreşte diyorlarmış. Gel bakalım Lara. Hadi siz şimdi oyununuza devam edin. Tamam gel Mert. Şurada otur. Tamam. Sen ne yapacaksın? Mert'in resmini çizeceğim. İyi tamam çiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evim güzel olmuş ya. Gördüğünüz gibi böyle. Bu arada evimi almak isterseniz alabilirsiniz. Kızmıyorum. Karakterimi almayın da yani evimi alabilirsiniz.
İşte arkadaşlar böyle oldu olaylar. Şimdi size açıklama yapmak gerekirse hani bir ara Biz Neyiz dizisi vardı ya. O dizi arkadaşlar bitti. Ben aslında finaline kadar çektim. Ama bağlantı sıkıntımız olduğundan ben YouTube'a atamadım. YouTube'a da atılmıyor zaten artık. O yüzden <coughs> TikTok hesabımı vereceğim short videolarında. TikTok hesabımdan gidip izleyebilirsiniz. Oradan elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Şimdi Zorla Evlilik dizimiz var. Ona devam edeceğim. İşte öyle. Hadi o zaman görüşürüz.